Sağ ol.
Tekrar toprağa iade edeceğiz.
Yalı Çapkını dizisi geçen bölümü çok heyecanlı bitti ve herkes merak içinde. Seyran ve Ferit aşkı bitmesin diyenler videomuza beğensin, sayımıza bilelim. Yeni bölümde kimse ölmeyecek ama Suna bebeği düşürecek. Tabi bebeğin babası kimdir orası meçhul. Abidin kendi bebeğini kaybetti diye düşünüyor ve annesiyle düşman oluyor. Geçen bölümün son sahnesinde Seyran her şeyi duydu. Ve bundan sonra Suna'yla düşman olacak. Abidin Suna'yı kazanmak için her şeyi yapacak. Ama çok erken bir zaman Suna ve Ferit'in birlikte olduğunu öğrenecek ve Ferit'le düşman olacak. Ve dizi böyle devam etmek isterse birkaç bölüm sonra final yapacak. Sizce Ferit ve Seyran'ın aşkı bitti mi yoksa hala devam edecek?